Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Bugün 23 Nisan. Sevinin çocuklar. Övünün çocuklar. 23 Nisan kutlu olsun.
Bugün güneş bir başka doğdu.
Bambaşka ötüyor kuşlar. Bir coşku var içimizde. Haydi gelin çocuklar. Bugün 23 Nisan. Analım söyleyelim. Atamızı ey, ey ulu önder Atatürk. Yüzyıl geçti bak aradan.
Asırlar geçse de inan.
Ayrılmayız hiç yolunda. Hakimiyet kayıtsız şartsız. Milletindir dedin. Millet Meclisi'ni açarak.
Ulusal Egemenlik Bayramı'na.
Çocuk bayramı olarak. Dünya çocuklarına armağan ettin. Bu bizim bayramımız. Şenlendi bak günümüz. 23 Nisan bizim.
En kutlu günümüz. İşte bugün açıldı.
Büyük Millet Meclisi.
Ankara'da yükseldi.
Türk'ün haykıran sesi. Bayram yapan çocuklar.
Övünün, sevinin.
Bugün 23 Nisan. Ay yıldızlı bayram. Nazlı nazlı dalgalan. Bugün tüm çocuklara atamızdan armağan. En güzel bayram. Bugün 23 Nisan. Evler, yollar, okullar bayraklarla süslenmiş.
Dört bir yan. Haydi çocuklar oynayın.
Haydi çocuklar el ele verin. Tüm dünya çocukları. Bu bayram hepimizin. Bu bayram bizim. Bugün 23 Nisan. Kiminin saçı siyah,
kiminin saçı sarı,
kiminin teni beyaz, kiminin teni siyah.
Yurdumda buluştu tüm dünya çocukları.
Neşenizle buyurdu. Aydınlatın her zaman. Sizinle bu şanlı gün. Bugün 23 Nisan. Coşkuyla, sevinçle. Gelin koşun eğlenin. Atamızın izinde. Coşkun rüzgar gibi.
Daima ileri ileri.
Coşkun rüzgar gibi. Ufuklara asarız. Yurdumun üstünde. Güneş gibisiniz. Türk çocuğuyuz biz. Arı gibi karınca gibi. Daima çalışkan.
Bugün sen de bayram.
Nazlı nazlı dalgalan.
Bugün hepimize, tüm dünya çocuklarına, atamızdan armağan. Bugün 23 Nisan. Atamızın izinde sığılar üfleyecek. Bu bayram sevinin övünün çocuklar. Bugün 23 Nisan.
Çocuklarımız bakmaya doyamadığımız.
Çocuklarımız geleceğimiz.
Children are our happiness.
Çocuklarımız aydınlık yarınlarımız.
Çocuklarımız ay yıldızımız.
Çocuklarımız mutluluğumuz. Happy Children's Day.
Çocuklarımız neşemiz. Çocuklarımız sevgimiz.
Children are our hope for the future.
Çocuklarımız yüzümüzdeki gülümseme.
Every child is a different kind of a flower, and all together, let's make this world a beautiful garden.
Ey çocuk, sen Cumhuriyet'in teminatısın.
Geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız. Atamızın izinde, uygarlık ve barış yolunda ilerleyeceksiniz. Her birinizin yüzünde aydınlık bir gelecek görüyorum. Sizlere inanıyor ve sonsuz güveniyorum. Geleceğimiz emin ellerde. Gelecek için şimdi diyor ve umutla bakan gözlerinizden, sıcacık yüreklerinizden sevgiyle, özlemle öpüyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.